Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinize delirtme büyüsü yapıldıysa bunu bozmak için bir işlem anlatıyorum. Bu işlem sizin üzerinize size zarar vermek için yapılmış olan bir işlemi bozmak için yapılır. Şimdi aşağıda isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Onlara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bunu yazdıktan sonra telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde rahatlamanızı hissedeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından da bizlere ulaşabilirler. Bize ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını da yapabiliriz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmek. Instagram kanalında Ercüment Hocam Instagram kanalından bizi takip ediyorsunuz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevmediğiniz bir kişiyi sizden uzaklaştırmak için olan işlemi anlatacağım. Bu işlem istemediğiniz kişiyi hayatınızdan uzaklaştırır ve size bir daha yaklaştırmaz. Şimdi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafın da bilgilerini yazıyorsunuz. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi beş gün içinde olumlu sürede göreceksiniz. Ama bundan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Önce bir bakımınızı yapalım, sorunun ne olduğunu çözelim kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize